Merhaba arkadaşlarım. Fonksiyonlar test 7. Başlayalım birinci sorudan. N bir doğal sayı olmak üzere gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu şu şekilde verilmiş. Buna göre f1'e 1, 2'ye 2, 3'e 3, 19'a 19 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi yani x yerine de 1 koy diyor, n yerine de 1 koy diyor. 2 kere 1 2 1 çıktı. Demek ki burası ne gelmeli? 1. Şimdi arkadaşım x yerine de 2, n yerine de 2 koy diyor. 4'ten 2 çıktı 2'dir. 3'e 3 koyarsam 6'dan 3 çıktı 3 vesaire. Demek ki 3'e 3 3, 2'ye 2 2 arkadaşlarım 19'a 19'da 19 gelmelidir. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı hemen hatırlatalım. N çarpı n artı 1 bölü 2 olmalıdır. N gördüğümüz yere 19 koyar isek 19 çarpı 20 bölü 2'den sadeleştirdik 10. O da 190 C şıkkı gelmelidir. Geçtim ikinci soruma. Gerçel sayılar kümesinde f ve g fonksiyonları için şöyle verilmiş. Buna göre f ve g fonksiyonların görüntü kümelerinde ortak olan eleman hangisidir? Şimdi ortak olan eleman derken ve görüntü kümesi bunun sonucu demektir. Ortak olan dediği için bunları birbirine eşitlerim. Yani bunun sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar mesela x'e 1 versem 2 eşittir 5 olur mu? Olmaz. X'e 2 verir isem burası 4. Buraya arkadaşlarım 2 verirsem 4. Bakın birbirine ne oldu? Eşit oldu. Demek ki x'e 2 vermem lazım ama bize tanım kümesini değil, görüntü kümesini yani sonucu sorduğu için o yüzden B şıkkı olmalı. Bakın şıklarda A da var, dikkat ediniz. Geldim üçüncü soru. F birim G sabit. Birim neydi? İçi neyse dışı da o olan sabit, ne verirseniz verin aynı değer. İçi 2 dışı da 2. İçi 3 dışı da 3. İçi 4 dışı da 4. Burası ne verirsem vereyim hep C, yani 4C elde ederim. 4'ler gitti. C de buradan 6 gelir. G sabit fonksiyondu. Ne verirsek verelim C'yi de o da 6 gelmelidir. Geçtim dördüncü soruma. A ve B birer rakam. A ve B ile yazılabilecek rakamları farklı iki basamaklı farklı sayıların toplamına götürür şeklinde tanımlanıyor. Mesela 6, 2, 62, 26'dır gibi toplamları 88 şeklinde tanımlanmış. 5'e 1 ile 3'e 2'nin neyini istiyor? Görüntü kümelerinin farkını. Şimdi 5'e 1 ile 51'e tersi 15 olur. Topladığımda ne gelir? 66. 3'e 2 ise 2'ye 3 olur. Topladığımda 55 gelir. Çıkardığımda da 66'dan 55'e 11 cevabını elde ederim. Geçtim 5. sorum. Derya matematik dersinde öğretmeninin tahtaya yazdığı fonksiyon 2x artı a fonksiyonunu defterine ax artı 1 olarak yazmıştır. Öğretmen öğrencilerine bu fonksiyonda 2'nin görüntüsü 7, 5'in görüntüsü kaçtır diye soruyor. Derya kendi yazdığı fonksiyonuna göre 5'in görüntüsünü kaç bulacaktır? Şimdi 2 verdiğim zaman yani f2'nin değeri kaçmış? 7. Ama nerede? Öğretmende. 2 verelim hemen.
4 artı a eşittir 7 ise a'mız buradan kaç elde ederiz? 3. Şimdi Derya'nın tahtaya yazdığı ax artı 1'di. 3x artı 1. Benden f5'i istiyor. 5 yazarsam 15 artı 1'den 16. Yani E şıkkı olmalıdır. Geçtim 6. soruma. A'dan B'ye tanımlı arkadaşlarım fonksiyonuna ait tanım ve görüntü kümeleri sayı doğrusu üzerinde gösterilmiştir. Tanım ve görüntü kümesinde ortak olan tam sayıların toplamı. Şimdi arkadaşlarım eksi 2 kök 15 ile 2 kök 6 arasında, eksi kök 6 ile 3 kök 6 arasında. Şimdi kuralı hatırlatayım. AX burası B olsun. CX burası da D olsun. Şimdi biz kesişimi bulabilmek için arkadaşım buranın maksimumunu, buranın da her zaman minimumunu alırız. Buranın maksimumunu o zaman ne alırız arkadaşlarım? Eksi kök 6. Burada dolu olduğu için dahildir. 2 kök 6, 3 kök 6. O zaman minimumu ne alırız? 2 kök 6 yine içi dolu olduğu için dahillik alınır. Normalde arkadaşlarım kök 6'nın değeri kök 9 ile kök 4 arasındadır. Yani 2 ile 3 arasında 2 küsür bir şey. Eksi ile çarparsam eksi 2 küsür bir şeydir. O zaman eksi 2'den başlar. Eksi 1, 0. Burayı bulalım. Burası arkadaşlarım 2'yi içine atarsam kök 24'tür. O da kök 25 ile kök 16 arasındadır. Yani 4 ile 5 arasındadır. 4 küsür bir şeydir. O zaman benim 1, 2, 3, 4'e kadar olan kısımdır. Eksiler artılar birbirini götürdü. 3 ve 4 kaldı. Onların toplamı da 7 elde edilmeli. Geçtim 7. soruma. Sedat'ın kumbarasında A lirası vardır. Kumbarasına para atmayan Sedat kumbarada her gün 3 lirasını almaktadır. Sedat kumbarasında x'inci gün sonunda kalan para miktarı A eksi 3x'tir. İlla bunun denklemini vermek zorunda değil. Size de yazdırabilir arkadaşlarım. Buna göre f3 artı f7 210 ise A kaçtır? X gördüğüm yere 3 yazacağım. A eksi 9 gelir. 7 yazar isem A eksi 21 eşittir 210. 2A eksi 30 eşittir 210 ise 2A eşittir 240'tan A'mızı 120 elde ederiz. Zaten bizden A'yı istediği için 120 cevabı elde edilir. Şimdi geçtik 8. soruya. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları şöyle verilmiş. F bileşke gx birim fonksiyon ise. Neydi bileşke arkadaşlarım? Öndeki fonksiyondaki x yerine arkadakini yazıyoruz. Hemen yazalım. 3x eksi 3 artı 1. Birim fonksiyon içine ise dışı da olmalı. İçi x olduğu için dışı da x'tir. Hemen dağıtalım. 3ax eksi 3a artı 1 eşitlerine gelmeli, x gelmeli. Burada x'in katsayısı 1, burası 1. O zaman 3a 1 ise a'mız 1 bölü 3. Burası hiç yok arkadaşlarım sayı, yani 0'dır. O zaman burası 0 ise bakın aynı değeri ne yapar? Sağlar. Sağlamazsa zaten soru hatalı olur. Bizden de a'yı istiyordu. 1 bölü 3 olmalıdır.
Geçtim 9. soruya. A'dan A'ya tanımlı fonksiyonun tersi olduğuna göre diyor ki A çarpı B artı C ifadesinin sonucu kaçtır? Bir fonksiyonun arkadaşlarım birebir ve tersi olabilmesi için birebir ve örten olması lazım. O yüzden 1, 2, 3, 4'ün 1, 2, 3, 4'ün hepsi bulunması lazım. Bakalım burada 1 var arkadaşlarım. Başka ne var? A var, B var, C var. Burada 3 tane bilinmeyen var, bilemeyiz. Görüntüye bakalım burada. A var, 3 var, 4 var, 1 var. O zaman ne eksik? 2. A'mız ne gelmeli yani? 2 gelmeli. A yerine 2 yazıyoruz. B ve C'den biri 3, biri 4 olur. 1, 2 buradaysa ama toplam ne yapmaz? Değişmez. 3 ile 4'ün toplamı 7'dir. 2 ile 7'yi çarparsam da 14 cevabını elde etmiş olurum. Geldim şimdi 10. soruma. Bir üçgenin iç açılarının ölçüsüne götürür şeklinde tanımlanıyor. F çeşitkenar üçgen fonksiyonun görüntü kümesi 3 elemanlıdır. Arkadaşlarım iç açılarına götürüyorsa çeşitkenar olduğuna göre her biri iç açıları farklı olacağı için A'ya, B'ye veya C'ye götürür. Dolayısıyla görüntü kümesi burada 3 elemanlıdır. Doğru. İkizkenar üçgen, ikizkenar üçgende arkadaşlarım ikisi aynı, diğeri farklı olacak ama farklı olarak toplam iki tane açım olacağı için dolayısıyla görüntü kümesinde iki tane eleman olur. Eşkenar üçgende 60 60 60 yani tüm açılarım aynı olacağı için görüntü kümesinde bir eleman olur. Doğrudur. Yani 3 madde de doğrudur. Geçtim 11. soruma. Diyor ki 1'den n'e kadar olan ardışık sayma sayıları şöyle verilmiş. Burada da arkadaşlarım tek sayılar şeklinde verilmiş. Diyor ki size fx eşittir f101 olduğuna göre x sayısı kaçtır? Buradaki terim sayısıyla buradaki terim sayısı ne olmalı? Eşit olmalı. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'dir. Son terim 101, ilk terim 1 bölü artış miktarı 2 artı 1. 102'ye bölersek 50, 1 daha 51. Buradaki zaten 1'den başladığı için 51 olması için x'in de direkt 51 gelmesi lazım. Yani cevap D şıkkı elde edilir.